Çok değerli kardeşlerim, bugün bir kez daha sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Çünkü bu salon bizim hayatımızda çok anlamlı bir salon. Pazar teşkilatımız burada yaptığı her toplantıyı son derece mükemmel yaptı. Her toplantıyı gerek süslemesi itibariyle gerekse bu çelenkleriyle, pankartlarıyla beraber gerçekten harika bir organizasyon ortaya koydu. Pazar teşkilatı işlerini çok ciddi yapar, titiz yapar. Ama maalesef kongrelerde her zaman da en az çift listeyle beraber kongrelere katılır. Pazar Yüksekokulu'nu kimsenin kapatmaya gücü yetmez. Ama geçmişte yapılan bazı yanlışlıkların maalesef şu anda bedelini ödüyoruz. Hesap kitap yapılmadan açılan bölümler maalesef insanlar tarafından, öğrenciler tarafından tercih edilmiyor. İnşallah o bölümlere yeni bölümler ilave ederek ve daha aktif ve bu bölgenin ihtiyaçlarına cevap verebilecek ve mezun olunduğunda iş bulunabilecek bölümleri eğer Pazar Yüksekokulu'nda açarsak inanıyorum ki çok ciddi bir öğrenci akışı pazarımıza gelecektir. Ve bundan pazarımızın hem ekonomisi katkı alacak, hem kültürü hem sanatı inşallah katkı alacaktır.
İsrafil Kışla'ya teşekkür ediyorum. Rize Milletvekilimiz, Giresun Koordinatörümüz Hasan Karal Bey'e teşekkür ediyorum. İl Yönetim Kurulu üyelerimiz var. Ahmet Karali, Siyasi ve Hukuk İşler Başkan Yardımcımız, teşekkür ediyorum. Savaş Tabak, Ar-Ge'den sorumlu İl Başkan Yardımcımız, teşekkür ediyorum. Alaaddin Serdar, Mali ve İdari İşler Başkan Yardımcımız, teşekkür ediyorum. Şefik Büyükyazıcı, İl Yönetim Kurulu üyemiz, teşekkür ediyorum. Yerel, yerel yönetimlerden sorumlu İl Başkan Yardımcımız Mehmet Şehitoğlu, teşekkür ediyorum. İl Gençlik Kolu Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri buradadır. Abdülkerim Yazıcı ve Yönetim Kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Hemşin İlçe Başkanımız Mustafa Şentürk Bey buradalar, teşekkür ediyorum. Çamlıhemşin İlçe Başkanımız Yusuf Arısoy, Çayeli İlçe Başkanımız Ali Kar, Fındıklı İlçe Başkanımız Fethi Veli, Fethi Velioğlu buradalar, teşekkür ediyorum. Pazar Belediye Başkanımız Ahmet Basa, Hemşin Belediye Başkanımız Halim Bekar, Büyükköy Belediye Başkanımız Mustafa Okur, teşekkür ediyorum. Pazar İl Genel Meclis Üyemiz Rasim Çorbası, Rasim Çorbacı, Pazar İl Genel Meclis Üyemiz Leyla Veysoğlu, Çamlıhemşin İl Genel Meclis Üyemiz Osman Haşimoğlu, Hemşin İl Genel Meclis Üyemiz Abdülkerim Koçar, Hemşin İl Genel Meclis Üyemiz Nadir İnce, teşekkür ediyorum.